Evet değerli sanatseverler, Kitap Seyir TV'nin 14. videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda bir challenge tarzı bir şey yapacağız. Challenge mı? Evet, challenge yapacağız. 5 dakikada çok önemli bir müzik türünün tarihini sizlere sunacağız. Bu müzik türü hangisi? Caz tarihi. Ve caz tarihini anlatmaya başlıyorum. Hazırsanız başlayalım. Caz müziği öncelikle şöyle doğmuş. Evet, biliyorsunuz Amerika'da yıllardan beri uygulanan, 1800-1900 yıllarda uygulanan bir kölelik sistemi var. Ve Afrika'dan köleler getiriliyor ve pamuk tarlalarında, güneyin pamuk tarlalarında çalıştırılıyor. Ve bu pamuk tarlalarında çalışan köleler kendi Afrika ülkelerinden getirdikleri müziği ve kendi o dönemki Hristiyan ilahileri böyle sentezleyerek kendilerine bir müzik türü yaratmışlar, blues. O blues sonra hem caza hem de rock and roll, yani rock müziğe ilham verecek bir tür. Tamam, onu 60'larda tekrardan popüler olacağını söyleyebiliriz. Ondan sonra 1910'da kurulan Original Dixieland Band isimli grupla bu müzik iyiden iyiye meşrulaşmaya başlıyor. Fakat çalındığı yerlerin biraz 18 artı olmasından mıdır nedir? Biraz da linç yiyor. Şu şekilde işte bu müzik insanların ahlakını bozuyor falan filan şeklinde. 1920'li 30'lu yıllarda çok fazla sayıda çalınan bu müzik sonradan 1940'lı yıllarda Dizzy Gillespie, Charlie Parker'la beraber bebop türünün doğmasıyla evrim geçiriyor. Daha sert ve daha bestevari şeyler ortaya çıkıyor tabii ki de. 1950 yılında daha çok klasik müzikle birleştirilerek cool jazz denen bir akım doğuyor. Bu akım yaklaşık 10 sene sürüyor. 60'larda bir an patlayan ve sönen free jazz denen bir akım var ama bu akıma mensup çok fazla sanatçı bilmiyorum. O yüzden çok anlatamayacağım. 1970'te benim çok sevdiğim bir müzik hareketi doğuyor. ECM müziği. Hatta sadece caz içinde değil, dünya müzikleri tarihine baktığımda da en sevdiğim müzik hareketlerinin başında geliyor ECM. ECM'de pek çok benim sevdiğim sanatçı var. Bunların başında Theo Angelopoulos'un müziklerini yapan Eleni Karaindrou var ve ben onun müziklerini çok seviyorum ve öğrendim ki ECM'deymiş. Sadece o da değil, tabii ki de bir sürü Keith Jarrett olsun, Jan Garbarek olsun, pek çok müzisyenin de bu firma için çalıştığını söyleyebiliriz. Bu ECM'den sonra çeşitli gruplarla 70'lerden bugüne gelen bu müzik hala çalınıyor, söyleniyor. Çok değerli sanatçılarla eşliğinde. Ve 5 dakika dedik, 2 dakikada bitirdik. Bu kadar böyle bir hız görülmemiştir. 5 dakikada Beşiktaş olmadı. Daha kısa sürede bitti. Ama bu müziği bir şekilde özetlediysem ne mutlu bana. Çeşit çalma listesi Diye ekler miyim bilemiyorum. Muhtemelen ekleyemem YouTube teliften dolayı. Ama bir sonraki videoda belki farklı sanat konularına yelken açarız. Evet. 5 dakikada caz tarihi. Bu video bu kadar. Haftaya görüşürüz.